Eğer hayatınızın bir alanında sıkışmış veya kısıtlanmış hissediyorsanız, bilin ki İsa Mesih sizi özgür kılabilir. O, sizi bağlayan her türlü zinciri kırma gücüne sahiptir. Tanrı'nın çocukları olarak, düşmanın stratejilerinin hedefindeyiz, düşman bizi ezmeye, sınırlamaya ve kısıtlamaya çalışıyor. Ancak Tanrı devreye girdiğinde, özgürlük ve kurtuluş getirir. O, hayatınıza ve durumlarınıza girdiğinde, tüm kısıtlamaları ve engelleri ortadan kaldırır. Luka on üç, on, on üç'te, İsa'nın bir cumartesi sinagogda öğretirken, on sekiz yıldır zayıf bir ruhla acı çeken bir kadını gördüğünü okuyoruz. Kadın eğilmişti ve düzelmekte zorlanıyordu. Onu görünce İsa onu çağırdı ve, "Kadın, hastalığından özgürsün," dedi. Elleriyle ona dokundu ve hemen düzeldi, Tanrı'yı yüceltti. Bu olayda, İsa'nın kadını çağırması ve kurtuluşunu ilan etmesine odaklanalım. Bu kadın gibi, ben de İsa Mesih'in beni geçmişimden kurtardığına inanıyorum. O, beni nesiller boyu süren günah ve hastalık döngülerinden özgür kıldı. Beni ailemdeki tüm kötü ruhlardan ayırdı. Mesih'teki kardeşlerim, İsa'nın sizi özgür kılabileceğine inanmanızı teşvik ediyorum. O, sizi depresyondan ve kaygıdan, kalbinizde gizli kalmış bağımlılıklardan ve öfkelerden kurtarabilir. İsa Mesih, sizi ezilen her şeyden, yaşamınızı sınırlayan ve kısıtlayan her şeyden özgür kılabilir. Bu duruma bağlı değilsiniz, çünkü Tanrı her durumu dönüştürebilir. Kötü güçler tarafından köleleştirilmiş değilsiniz, çünkü İsa Mesih zaten şeytanı, cehennemi ve tüm güçlerini yenmiştir. Kutsal kitapta Luka dört, on sekiz, on dokuz'da yazdığı gibi, Rabbin ruhu üzerimdedir. Çünkü beni yoksullara müjdelemek için meshedip gönderdi. Tutsaklara özgürlük, körlere görme, ezilenleri serbest bırakmak için gönderildi, Rabbin lütuf yılını ilan etmek için. İsa'da, kırık kalplere şifa vardır. Geçmişin acılarından daha fazla esir kalmasınlar. İsa'da, tutsaklar için özgürlük vardır. Artık günahlarıyla yargılanmasınlar. İsa Mesih'in çarmıhta yaptığı harika iş sayesinde affedildik. Kardeşlerim ve bacılarım, cesaret bulmanızı dilerim. Eğer özgürlük arıyorsanız, şimdi İsa'yı arayın. Hadi dua edelim. Göksel Baba, Lordumuz ve Kurtarıcımız İsa Mesih, bugün sana alçak gönüllü bir ruhla, inanç ve beklenti dolu bir kalple geliyorum. Sen, tüm yaralarımı iyileştirebilecek bir Tanrısın. Teşekkürler, Rab, artık günahın kölesi değilim, kötü güçlerin tutsaklığı altında değilim. Senin sözünü beyan ediyorum, bende olan, dünyada olandan daha büyüktür. Bu, Kral İsa'nın bende zorlukların üstesinden gelme ve düşmanı yenme gücünü verdiği anlamına geliyor, bu yüzden sevinçle sana şükrediyorum. Teşekkür ederim, Rab, çünkü seninle zafer içinde yürüyebilirim ve günahı yenme gücüne sahibim. Bunların hepsi senin yüzünden ve kim olduğun için minnettarım.
Rab, sana eğiliyorum ve seni yüceltiyorum, kendimi alçaltıyor ve tüm varlığımı sana teslim ediyorum. Sana güveniyorum ve inanıyorum ki beni özgür kılacak, beni kurtaracak ve beni tekrar bütünleştireceksin. Şu anda dinleyen herkesle birlikte dua ederek, her türlü kaleden, bizi tutan veya sınırlayan zincirlerden özgürlük istiyoruz. Geçmişin günahlarından ve hatalarından özgürlük. Rab, bizi özgür kılmanı talep ediyoruz. İsa kırk üç, on sekiz'deki sözün şöyle der: geçmişteki şeyleri hatırlamayın, eski şeyleri düşünmeyin. Yardım et, Rab, bu anda bizi dinleyen her inanmanın geçmişi unutmasına yardımcı ol. Geçmişe takılıp kalmamamız için bize lütuf ver ve geleceğe bakmamıza yardımcı ol, hayatlarımızda yeni bir şey yapmanı umarak, İsa Mesih'te özgür bir yaşam sürmemizi sağla. Baba, bizi esaret altına alan her şeyden özgürleştirmeni istiyoruz. Eski alışkanlıklardan ve inancımızı sınırlayan her şeyden kurtulmamız için ilahi müdahaleye ihtiyacımız var. Rab, geçmişi, acıyı, öfkeyi ve utancı geride bırakmamıza yardımcı ol. Bizi hayal kırıklığına uğratan veya ihanet edenleri affetmemize yardımcı ol. Kutsal Ruh, kalplerimizi yumuşatmanı ve acı, kin veya affetmeme yüzünden sertleşmememizi sağlamanı diliyorum. Tanrım, kötü muamele gören, hayal kırıklığına uğrayan veya kayıplar yaşayanlar için dua ediyorum. Senin sevgin ve merhametin, Rab İsa, onları sarsın. Onların kollarında şifa bulmalarını, varlığında tamlık yaşamalarını ve her şeyin ötesinde, geçmişi geride bırakacak güç bulmalarını sağla. Sadece sen, kalplerimizi, zihinlerimizi ve ruhlarımızı tam anlamıyla restore edebilirsin. Bize ihtiyaç duyduğumuz kapanışı ver, kalplerimizi sarsabilecek boşlukları doldur ve öğrenmemiz gereken dersleri öğret. Senin ellerinde olan bir geleceği kucaklıyoruz. Sevgi, merhamet ve iyilikle dolu bir gelecek. Dua ederken, umutlarımızı, hayallerimizi, planlarımızı ve ilişkilerimizi senin ellerine bırakıyoruz. Sen yanımızda olduğunda, hiçbir şey bizi tutamaz, hiçbir şey bizi durduramaz. Şu anda dinleyen herkes için dua ediyorum, kalplerinden tüm olumsuz duyguların çıkarılmasını ve tüm suçlulukların yok olmasını diliyorum. Rab, tüm kinleri yok et ve senden gelmeyen her şeyi ortadan kaldır. İsa Mesih'in güçlü adıyla. Amen. Düşman, bizi aynı günahlara, aynı durumlara bağlı tutmak istiyor. Ama İsa Mesih, özgür yaşamamız ve dönüşüm yaşamamız için bizi çağırıyor. Eğer kendinizi duraklamış hissediyorsanız, şehir değiştirmiş, iş değiştirmiş veya ilişkilerde değişiklik yapmış olabilirsiniz ama hiçbir şey değişmemişse, İsa Mesih'e seslenin, sizi özgür kılması ve sizi bağlayan zincirleri kırması için. Aynı döngülere girmeye alışmayın, düşmanın zincirleriyle yaşamaya alışmayın. Luka on, on dokuz, un genişletilmiş çevirisi şöyle der: Dikkat edin, size yılanlara ve akreplere basma yetkisi verdim ve düşmanın her gücüne karşı yetki kullanma gücüne sahip olduğunuzu ve size hiçbir zarar vermeyeceğini. Tanrı'nın sözüne sarıldığınızda, inançla ve İsa'nın size verdiği otoriteyi talep ettiğinizde, her türlü şeytani boyunduruğu kırabilir ve özgür kalabilirsiniz. Belki de ailenizin nesil boyunca süren günahlarını ve lanetlerini nasıl kıracağınızı veya disfonksiyonel davranışları nasıl durduracağınızı merak ediyorsunuz.
Cevap, Luka on, on dokuz'da yazdığı gibi, yılanlara ve akreplere basma yetkisi aldığınız ve düşmanın tüm gücü üzerinde yetkiniz olduğu ve size hiçbir zarar vermeyeceği şeklindedir. İsa Mesih, sizi bağlanmış halde bırakmak için çarmıhta ölmedi. Size şeytan üzerinde güç verdi. İsa'nın adıyla, lanetleri kıracak güç vardır. Sizi sürekli özgür yaşamanızı sağlamak için üç adım paylaşmak istiyorum ve düşmanın sizi asla yakalayamayacağına dair güvence verecektir. İlk adım, Rab'be teslim olmak ve şeytana karşı direnmektir. Yakup dört, yedi'de, Tanrı'ya teslim olduğumuzda ve şeytana karşı direndiğimizde, onun bizden kaçacağı yazılıdır. Ancak, bence hayatlarımız önce İsa Mesih'e teslim edilmedikçe, şeytana etkili bir şekilde karşı koyamayız. İkinci adım, gerçeğin içinde yürümektir. bir Yuhanna iki, dörtte, onu tanıyorum diyen ama emirlerini tutmayan kişinin yalancı olduğu ve gerçeğin onda olmadığı belirtiliyor. Kutsal kitap bize, Tanrı'nın sözü tarafından belirlenen standartlara göre yaşamayı taahhüt etmemiz gerektiğini öğretiyor. Kendimize Hristiyan diyorsak, buna uygun davranmamız bekleniyor. Eğer Mesih gibi olmak istiyorsak, onun gibi davranmak ve tutum sergilemek için çabalamalıyız. Üçüncü adım, Tanrı'nın sözüne iman etmektir. Çünkü hayatınız buna bağlıdır ve gerçekten bağlıdır. Romalılar sekiz, on bir'de, İsa'yı dirilten ruh sizde yaşıyorsa, o, bedenlerinizi de yaşatacaktır denir. İsa'yı ölülerden dirilten aynı ruh bizde yaşamaktadır. Kardeşlerim, kötü ruhlar üzerinde otoritemiz var ve bunu fark ettiğinizde, düşmanın üzerinize koymaya çalıştığı zincirleri kabul etmeyeceksiniz. Bunun yerine, tam bir özgürlük içinde yaşayacaksınız. Her problemin bir amacı vardır. Vadiler, karakterimizin gelişimi ve inancımızın olgunlaşması için vardır, konforumuz için değil. Kutsal kitapta bir mucize deneyimleyen herkes, kendi zorlu deneyimlerinden geçmiştir. Eyüp her şeyini kaybetti ama o vadiden geçtikten sonra, Tanrı'nın kaybedilenleri, üstüne katlayarak geri verebileceğini bilerek çıktı. Körler, hasta olanlar, topallar, felçliler veya cüzamlılar zorluklarından kurtulup, Tanrı'nın iyileştirici olduğunu bilerek ayrıldılar. Bugün karşılaştığınız her türlü sınav için sizi teşvik etmek istiyorum. Vadi deneyiminiz sizi güçlendirmek için var, yok etmek için değil. Doğru yaşamada zorluklar yaşadım mı? Evet. Her gün dua etmek için disiplin bulmakta mücadele ettim mi? Evet. Kütüphanemi açmadığım günler oldu mu? Elbette. Ama Tanrı ile olan yürüyüşümü düşündüğümde, mücadelelerimin sebebinin kendi gücüme aşırı bağımlılık olduğunu fark ettim. Her şeyi tek başıma yapmaya çalıştım ve tabii ki, özellikle zarar gördüğümde herkesle barış içinde olmak zor olurdu. Ama eğer lütuf için dua edersem ve kutsal ruhun bende serbestçe hareket etmesine izin verirsem, her şeyi bırakacak güce sahip oluyorum. Küçük şeylerden rahatsız olmayacağım, başıma gelen her şey canımı sıkmaya değmez. Parlak dikkat dağıtıcılarla dolu bir dünyada Mesih hakkında, güç için dua edersen ve sınırlılıklarımı kabul edersem, onun lütfu bana yeter.
Tanrı'nın gücü zayıflığımda ortaya çıkar. Tek başıma birçok sınırlılığım var, duygularım beni yanıltabilir, hislerim beni sınayabilir ve düşüncelerim yargılama yeteneğimi gölgede bırakabilir. Bu nedenle, yalnızca kendi gücümüze güvenmemeliyiz. Çünkü her birimiz her şeyi tek başımıza yapmaya çalıştığımızda başarısız olacağız. Eğer Tanrı'nın işini yapmakta, doğru yaşamaya çalışıyor ve onu memnun etmekte zorluk yaşıyorsanız, Tanrı'nın gücünü çağırmaya başlayın. Tek başınıza bu savaşı şeytana karşı kazanamazsınız. İsa'nın kanında bulunan muhteşem güce ve kutsal ruhtan gelen güce ihtiyacımız var. Kutsal kitap, kutsal ruh üzerimize geldiğinde güç alacağımızı söyler. Çünkü İsa, hayatta yalnızca kendi gücümüzle karşılaşmanın zor olacağını biliyordu. Kutsal ruhu alma ile gelen güce ihtiyacımız var. İsa'nın adında bulunan otorite ile yaşayabilir ve yaşamalıyız. Filipinler iki, dokuz, Tanrı'nın İsa'yı en yüksek yere yükselttiğini ve ona her ismin üstünde bir isim verdiğini söyler. Bu, zor zamanlarda ve zayıflık anlarında İsa'nın adının gücünü çağırmamız gerektiği anlamına gelir. İman edenler olarak, bir noktada şunu karar vermeliyiz: ne olursa olsun, Tanrı'nın sözüne sadık kalacağım ve neyi bırakmam gerekecekse bırakacağım. Affetmek için cesaret göstermemiz gerekiyor, hatta zor olduğunda ve yaralandığımızda bile. Durduğumuzda, içinde bulunduğumuz durum için bir çıkış göremediğimizde bile, inançta sağlam durmamız gereken anlar olacak. Bir Tanrı'nın çocuğunun hayatındaki vadiler kazalar veya hatalar değildir. Bu vadilerde geçirdiğiniz zaman, Rab tarafından belirlenmiştir ve bir amacı vardır. Mesih'in zaten zafer kazandığını ve diriliş gücünün, onun çocukları için mevcut olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Kutsal Ruhun liderliğine ve rehberliğine teslim olmalı ve Tanrı'nın sözünde sağlam durmalıyız. Kolosseliler üç, yirmi üç, yirmi dört bize şöyle der: yaptığınız her işi, yürekten, insanlar için değil, Rab için yapıyorsunuz. Çünkü Rab'den ödül olarak miras alacağınızı biliyorsunuz. Sizler, Rab İsa'ya hizmet ediyorsunuz. Ve Galatyalılar bir, on, da, şimdi insanlar mı, yoksa Tanrı mı hoşnut etmek istiyorum, sorusunu sorar. Tanrı'yı mı yoksa insanı mı memnun etmeye çalışıyorum? Eğer hala insanları memnun etmeye çalışıyorsam, Mesih'in hizmetkarı olamam. Tanrı için yaptığımız hiçbir şeyin boşa gitmediğini bilmek ne kadar rahatlatıcı. Hiçbir iyilik eylemi onun gözünden kaçmaz. Bu hayatta, sonunda bir yere varmayan birçok arayış var. Dünyevi başarı, maddi zenginlik, yabancıların boş alkışları, bunlar bizi hiçbir yere götürmez. Her yolculuk sonunda bir sona ulaşır ve bu son çoğu zaman istediğimizden daha hayal kırıklığı yaratıcıdır. Ne kadar çabalarsak çabalayalım, Tanrı'nın sevgisinin sınırlarını asla genişletemeyiz. Gerçekten, Mesih ile yürüdükçe hayat her geçen gün daha tatlı hale gelir. Tanrı, hayatımızın sadece pazar sabahlarına ayrılan bir kısmı olmamalıdır. O, hayatımızın bütününü tanımlamalıdır. Yaptığımız her şeyin merkezinde O olmalıdır.
Yemek yemek ve içmek gibi en sıradan şeyler bile onun şanına yapılabilir. Anahtar, bir şükran ruhuna sahip olmaktır. Hayatın tüm nimetlerinden faydalanmamızı sağlayan Tanrı'ya sevgi ve itaatle her şeyi yapmalıyız. İsa, yaptığımız her şeyin arkasındaki motivasyon olduğunda, hayatlarımız sevinç ve huzurla taşar. Onun lütfu, bu hayattan tam anlamıyla yararlanma yeteneğimizi sağlar ve çevremizdeki insanların hayatlarını olumlu bir şekilde etkiler. O yüzden, yaptığınız her şeyi Tanrı için yapın. Kutsal Kitap, Proverbler üç, beş, te şöyle der, bütün kalbinle Rab'be güven ve kendi anlayışına dayanma. Güven konusuna gelirsek, şunu düşünün, doğal duyularımıza güvenmeye alıştık. Bilime ve güvenilir kaynaklardan gelen bilgilere, doğrulanabilir ve kontrol edilebilir tavsiyelere güvenmeyi öğrendik. Ancak Tanrı'ya güvenmek, alıştığımız her şeyin tersine gitmeyi gerektirir. Rab'be güvenmek, gördüğünüz veya anladığınız şeyleri bir kenara bırakmak demektir. Bazen doktorun tavsiyesini kabul edersiniz ama onun son sözü söylemediğini kabul edersiniz. Hatta Tanrı'ya güvenmek, haber sunucusunun söylediklerini veya ekonominin durumunu göz ardı etmek demektir. Sizi bırakmaya teşvik ediyorum. Bilme ihtiyacınızı, kontrol etme isteğinizi, sorularınızı ve nedenlerinizi bir kenara bırakın ve basitçe şöyle deyin: benim isteğim değil, ama senin isteğin olsun, ya Rab. Bu, bütün kalbinizle, aklınızla ve ruhunuzla Rab'be güvenmektir. Kutsal Kitap, mücadele araçlarımızın bedensel olmadığını, fakat Tanrı'da güçlü olduğunu söyler. Bir aracı olarak gücümüz yalnızca Tanrı'dan gelir. Bu nedenle, ayet mücadele araçlarımızın bedenle ilgili olmadığını, fakat Tanrı'da güçlü olduğunu belirtir. Bu, ilahi ve doğaüstü bir etkiye sahip oldukları anlamına gelir. Şeytana doğal kuvvetlerle karşı koyamazsınız ama dua ile, Rabbi çağırarak ve İsa'ya yönelerek ona karşı durabilirsiniz. Bu yüzden sizi bugün dua etmeye devam etmeye teşvik ediyorum. Ruhsal savaş fikrinden korkmayın, cesur olun, dua eden, dirayetli ve ısrarcı olun, çünkü dua bir mücadeledir. Çıkış on yedi, dua üzerine güçlü bir ders sunar. dokuzuncu ayette, Musa'nın Yeşu'ya şöyle dediğini okuyoruz. Bazı adamlarımızı seç ve Amaleklilere karşı savaşa git, yarın ben Tanrı'nın asası elimde, tepenin üstünde olacağım. Yeşu, Musa'nın emriyle Amaleklilere karşı savaştı ve Musa, Harun ve Hur tepeye çıktılar. Musa ellerini yukarıda tuttuğunda, İsrailliler kazanıyordu. Ancak ellerini indirdiğinde, Amalekliler galip geliyordu. Musa'nın elleri yorulduğunda, onun altına bir taş koydular ve oturdu. Harun ve Hur, her iki yanından ellerini destekleyerek, gün batımına kadar ellerinin sabit kalmasını sağladılar. Böylece Yeşu, kılıcıyla Amalek ordusunu yendi. Bu bölümden birçok ders çıkarılabilir. Musa, savaştan uzak, sessiz bir yerde dua etti. Savaşın tam ortasında dua etmeye başlamadı, biraz geri çekildi ve bir tepeye çıkarak dua etti.
Tanrı'nın bir çocuğu olarak bizim de sahip olmamız gereken bakış açısı budur. Savaşlarımızı gizlilikte, kamuoyuna veya dikkat dağıtıcı unsurlara ihtiyaç duymadan vermeliyiz. Dua ettiğiniz yer, Tanrı ile samimiyetinizi sağlayan bir alan olmalı, orası sizin karargahınızdır. Tanrı, dualara yanıt verir. Musa'nın elleri yorgunluktan düştüğünde, Amalekliler kazanmaya başlıyordu. Bu, Tanrı'nın bize öğrettiği bir dersti. Tanrı'nın çocukları olarak karşılaştığımız savaşlar, dua ile ya da dua eksikliği ile kazanılır veya kaybedilir. Dua etmeye güvenmeliyiz, başka bir şeye değil. Şeytana karşı bu ruhsal savaş, Rab'bin çocukları için sürekli bir mücadeledir. Bu yüzden İsa'nın kanı altında kalmalı ve dua etmeliyiz eğer kazanmak istiyorsak. Musa ellerini yukarıda tuttuğunda, İsrail galip geliyordu. Ama ellerini indirdiğinde, Amalekliler üstün geliyordu. Dua ettiğimizde, olaylar değişir, insanlar iyileşir, durumlar değişir, kırılanlar restore edilir ve ruhsal savaşlar kazanılır. Ancak dikkatimiz dağılır ve savunmamızı düşürürsek, düşmanın bize saldırma fırsatı olur. Dua etmediğimizde, hayatlarımızdaki Tanrı'nın gücünü kısıtlamış oluruz. Daha fazla dua, daha fazla güç, fakat tam tersi de geçerlidir. Dua yoksa, güç yok. Musa'nın hikayesinin güzelliği, onu insana özgü bir şekilde göstermesidir. Dokunulmaz bir inanç devi gibi değil. Musa, bizim gibi biri olduğunu gösterdi. Dua ederken yorgunluk hissetti, kırılgandı, savunmasızdı ve zayıftı. Bizim deneyimlediğimiz duyguları o da yaşadı. Ama Musa sebat etti ve bizim de yapmamız gereken budur. Duada sebat etmeli ve dua yolunda ilerlemeye devam etmeliyiz.